Tankut babasının yoldaşı Taragay'ı görüp onu kurtarmaya gelirdi ki Taragay'ın bağlı olduğu ipin ucunun yüksek kayalıktaki uzun gövdeli keskin bakışlı kurnaz tilkinin elinde olduğunu gördü. Bu noktada tilki, Tankut'a seslendi, görelim bakalım nasıl seslendi. Duydum ki benim dostum yılanı deşmişsin. Ayrıca şifalı balımızı istermişsin. Yoktur sana kolay yoldan geçiş. Şimdi şu yiğidin sallanışını izle ki. Sana ve buraya gelen başka davetsizlere de ibret olsun. Beni kolayca yenemezsin. Attığın oku iyi seçesin. Attığın anda keserim buradaki ipi. Yiğitten eser kalmaz nehirde bile. Var git bence düşünme bile. Bu yiğidin canı senin elinde. İyi seçesin bir elinde yay bir elinde ok ile. Tankut cevap vermiş, görelim ne söylemiş. Evet, o kafir yılanı öldürdüm. Yoran zehrini ona kusturdum. Sen de kendini çok farklı sanma. Elbet sana da bir çare bulurum. Elimdeki yay atamın yayıdır. Yaya oturtacağım ok anamın elinden çıkmadır. Çok çakal, it ve kafir avladım ben bu ok ve yayla. Ama demek ki şimdi bir tilki düşmüş benim payıma. Öyle olsun seni de al aşağı edeceğim. Atamın andasını otağına kadar götüreceğim. Huzurlu hayatını alıp götürmene izin vermeyeceğim. Hasta atama da şifasını vereceğim. Taragay, bu söylenenlere karşılık şöyle söylemiş. Ey benim görklü yiğidim bak hele. Korkma bu kafir tilkiden sakın. Beni öldürmesinden de korkma. Andam, yoldaşım, kardeşim Toktamış için. Alamamışsam ben şifalı balı. Yaşamasam da olur zaten. Sen ger yayını at okunu bu kafir tilkiye. Gerisini düşünme bile. Tankut, kurnaz tilkinin oyunlarına düşmek istememiş, eğer ki oku gerip tilkiye atarsa, o da Taragay'ın ipini kesip onu nehre sallayabilirmiş. Tankut tam pes edip tilkiden Taragay'ı bırakmasını isteyecekmiş ki aklına bir fikir gelmiş. Buzatı tilkinin göreceği şekilde karşısına dikmiş ve kendisi de pes etmiş gibi yapıp ormandaki ağaçların arasında kayboluvermiş. Bunun üzerine kurnaz tilki öyle keyiflenmiş ki karşısındaki buzata ağacın dalından iple sarkıttığı Taragay'a şöyle söylemiş. Gördünüz mü Tankut denen ve öve bitiremediğiniz yiğidinizi? Beni deviremeyeceğini anlayınca gözlerden kayboldu hemen. Sözde atasına ve soyuna hizmet edermiş. Ama şimdi bu dağın eteklerindeki ormanlarda Yem olur gece vakti albıslara. Tam bunları söylerken Tankut sinsice Buzat'ı, Taragay'ı ve kurnaz tilkiyi göreceği ama tilkinin onu göremeyeceğini gizli bir yere pusu vermiş. Yayını germiş, kurnaz tilkinin tam sağ gözüne saplanan oktan sonra hızlıca bir ok daha salıvermiş gecenin karanlığına. O da tilkinin tam kalbine gelmiş ve kurnaz tilki olduğu yere yığılmış. Tankut babasının andası Taragay'ı kurtarmış ve Taragay ile bal kovanını aramaya koyulmuşlar. Taragay diğer yiğitlerin ormanda farklı yerlerde kaybolduğunu, onların yaşayıp yaşamadığını bilmediğini söylemiş. Bangu dedenin de Tankut'a verdiği sürenin üzerinden tam sekiz gün geçmiş ki Tankut üç yaratıktan iki tanesini haklamış. Ancak Altay Dağı'nın eteklerinde Taragay ve Tankut şifalı balı ararlarken gökyüzü sanki yarılırcasına hiddetli, şimşekli büyük bir fırtınaya tutulmuş. Fırtınadan kaçmak için gecenin karanlığında buldukları bir mağaraya kendilerini bırakıvermişler. Mağarada soluklandıkları vakit Tankut'un kulağına bir ses çarpıvermiş. Atanın soyundan, kanındansın. Sen onların bir canısın. Şimdi ne hallerde senin boyun ve soyun. Atanın ruhu savaşmaktan yorulmuş. Ananın gözleri artık ağlamaktan solmuş. Bir şeyler yapmak istersen elini çabuk tutasın. Ananın umudu, atanın şifası, boyunun da aslanı olasın. Kaybolan yiğitleri tez vakitte bulasın. Yurduna umutlarla dönesin. Kafir haydutlara karşı durasın. Zor durumdaki beylere arka çıkasın. Tankut bu sesin sahibinin mağarasına girdikleri peri kızı olduğunu anlamış. Peri kızı, Tankut'un ailesinin ve boyunun durumunu ona anlatmış. Tankut, diğer kaybolan yiğitlerin nerelerde olduklarını ona sormuş ve Balkova'nın da yerini ondan söylemesini istemiş. Peri kızı büyülü güçlerine rağmen üç yaratıktan en güçlülerinin orayı büyülerle keşfetmesini engellemiş, bu yüzden de onları asla göremeyeceğini söylemiş. Ancak kalan yiğitlerden üç tanesinin bulundukları mağaranın diğer çıkışında kısıldıklarını ve zor durumda olduklarını belirtmiş. Bunu duyan Tankut, peri kızından onların yanına gitmek için yardımını istemiş. Peri kızı ona karşılığında bir iyilik isteyerek yardım edeceğini söylemiş ki bu istekte peri kızının bir çobandan olma bebeğini boyunda büyütmesiymiş. Tankut bunu kabul etmiş ve peri kızı Tankut'a yardım etmek üzere üç yiğidin olduğu mağaranın arka tarafına gelip onları kurtarmışlar. Tankut, Taragay, Buzat, peri kızının bebeği ve üç yiğitle birlikte son yaratığı öldürmek ve boyundaki hasta atasına şifa götürmek üzere balı almaya yollara dökülmüşler.